Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bayram için tatlı arayışındaysanız, az malzemeli olsun ve baklava hamuru açmak istemiyorum diyorsanız, hazır baklava yufkasından yapabileceğiniz ve çıtır çıtır olan bu gazete baklavasını mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. İlk olarak baklavamızın şerbetini yapalım. Şerbeti için tencereye iki su bardağı şekeri, iki buçuk su bardağı suyu ve çeyrek limonu ilave edip karıştıralım. Şerbet kaynadıktan sonra on dakika daha kaynatalım ve altını kapatalım, soğumaya bırakalım. Baklava için malzemeler: yirmi dört adet baklava yufkası, bir kase kıyılmış ceviz, bir çay bardağı sıvı yağ, yüz gram margarin, dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. yirmi dört adet baklava yufkasını üç parça olacak şekilde uzunlamasına keselim. Bir köşeye alalım ve üzerine mutlaka bez örtün. Yufkalar çok çabuk kuruyor, şekil vermek de zor oluyor. iki adet yufkayı üst üste koyalım. Yarım çay bardağı kadar erittiğimiz margarini yufkaları yumuşatsın diye biraz üzerine sürelim. Orta kısmına şerit halinde ceviz serpiştirelim. Parmaklarımızla yufkayı sonuna kadar büzüştürerek toparlayalım. Sağ ve sol kenarını içeri doğru kıvıralım. Diğer kenarlarından da bir miktar içe getirip baklavayı ters çevirelim. Borcamımızı alalım. Büzme işlemini bir kere daha gösteriyorum. Zor gibi görünebilir fakat yapımı oldukça kolay. Tereddüt etmeden yapabilirsiniz. Sadece yufkalarınızı kurutmamaya özen gösterin. Baklavaların üzerine sürmek için yüz gram margarini eritmeye başlayalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ekleyelim. Rengi açılana kadar biraz kaynatalım. Daha sonra altını kapatalım. Soğuyan yağı tüm baklavaların üzerine gelecek şekilde gezdirelim. Bu arada yağın hepsini kullandım. Yağ gelmeyen yer kalmamasına özen gösterelim.
Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında iyice kızarıncaya kadar pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra bir beş dakika kadar bekletelim. Hamur olmaması için o sıcaklığın çıkması lazım. Daha sonra soğuyan şerbetimizi dökelim. iki saat beklettikten sonra şerbetini çekecektir. Tabii ki daha fazla da bekletebilirsiniz. Yerken o çıtırlığı ağızda dağılmasını hissettiğinizde eminim ki daha önce neden denememişim diyeceksiniz. Gazete baklavası servise hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.